Evet, iyi geceler. Ben de size hoş geldiniz. İlk işimiz açık emirlerimizi kapatmak. Evet. Şöyle. Şunlar da kalsın. Silelim. İyi. Düşmeden yaparsa güzel. Yarım saatimizi alalım. Dün neler yaşadık? Bir şey yaşamadık aslında. Longa bir pozisyon girmemiştik. Arkadaş ne yaptı? İkinci dediğimizi yaptı sayılır. Sadece şuraya kadar gelemedi. Bugün veriler de aslında iyi geldi. Hani aslında iyi kötü arası bir şey geldi. Hani değişik bir şey geldi. Hani kısacası nasıl desek, yorum nasıl konu? Tarım dışı 64K bayağı altında, yarı yarıya neredeyse. 40, yani beklenti 40K'ymış ama 64K, hani öncesi 119K filandı. İşsizlik oranı da 4.4 beklenti de gelmiş. Bu demek oluyor ki kısaca aslında faiz indirimleri devam etmek zorunda gibi bir şey. Kısaca benim anladığım yorumum o. Yani uzun uzuya anlatmaktansa faiz indirimleri devam edecek. Likidite yani sıcak para da sokmaya başlayacaklar. Ama bu arkadaş daha Bitcoin'imiz bizim daha dip vermedi bence. Biz o yüzden günlük trade'imize devam edeceğiz. Ne yaptı? Şurada oyalandı. Saat 8 gibi işte 9 gibi yükselmeye başladı. Şurada veri açıklaması geldi işte. Kaçta? Aynen 4.30'da zaten o mum yapısından belli, tak tak. Sonra devam etti. Pazartesinin 0.5'in üstünde tutması kendini güzel. Üstünde kapanış vermesi güzel oldu. Geçen haftalık mumun da 0.5 yani giriş bölgesinin üstünden vermesi güzel oldu. Kabaca o zaman 0.5'i nereye geliyor bunun? 90'lar. İlginç. Biz ne yaptık?
Şöyle 19 dolar bir karımız var şimdilik. Bir 10 dolar bir hani %58'de bir bozduk. Uyurken olur ne olmaz. Bir de %89'da bozdum. Hani 87 200 hatta daha üstteymiş de ben hani birazcık daha dedim şey alayım. Kar alayım. Çünkü şuradaki liq price görünmesi beni her zaman rahatsız etmiştir. Şimdi rahat rahat 10 dolar açık. %114 karda gözüküyor. Birazcık daha taşıyabilirsek taşıyacağız. Bakacağız. Gün daha yeni başladı. Yarın da bir şu yeşilin bir devamını verirse bakacağız duruma göre. Hemen diğer Fibonacci'mizi de artık çizelim. Hop, bunu beyaz yapalım ilk önce. Sonra da uzantılarını açalım. Tık tık tık. 618, 114, 214, 314, 1618. Tamam. Şöyle yaparsak tamamdır. Ekranımızı büyütelim bakalım. 4 saate alalım bir de. Tık şöyle yatay. Evet, burayı güzel duvar yaptı ama bakalım ne yapacak. Yarın da ne vardı yarın? Ona da bir bakalım, tekrar unutmuşum. Kenara not tutmak önemli böyle gün haftalarda. Çarşamba Coinbase duyuru yapacakmış. Avrupa'nın tüfesi açıklanacakmış. Aslında Perşembe günü önemli. Tamam. Yani kısaca biz günlük trade etmeye devam edeceğiz. Bu arkadaş ne dedi şimdi? Geçen haftanın 314'ünden döndüğüne göre eksi 314 değil mi? Şurayı tık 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 yaptı. Sonra bir ufak bir yükseliş verdi. Kendini burada da tutarsa birazcık daha bir yükseliş daha bekleyebiliriz. Geçen salı şöyle vermişti. Bir daha vermişti. Ondan önceki salıda. Değil mi? Şuralarda bir yerdeydi. Bir de şurasıydı. Bu salıda bir tık daha yukarı verirse önümde şurası var. Bugün düne göre daha sığ bir mum. Buraya kadar yani 88 tık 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 tık. Biz yine 20 dolarlık yaparız short'u. Long'a artık bir şey eklemeye gerek yok. Onu bekleyeceğiz artık. Şuralara bir yere gelirse S. Bozacağız. Yarım saate bir alalım. Şu yükseliyor long'da da.
Yok, geçemiyor şurayı. 87.800'ü geçemiyor ne zamandır? Kaç zamandır? 4'ten beri yaklaşık 12 saattir geçemiyor. İlginç. Tabii yarın saat 3'ten 4'ten sonra bakmak lazım bir de. Long'u birazcık daha taşımak lazım. Başka diyecek bir şey var mı? Emirlerimizi şuraya dizeriz şimdi. Sadece başka bir çok kısa bir uzantı olduğu için olası bir 1.618 ve 2.618'i açsak. Eksi 1.618'i ne gösteriyor? Çok güzel, 80'ler. Çok güzel. Buraya tekrar bir şu son şunları da toplar mı? Şurası çalıştı artık. Çalıştı ama o kadar da bir şey vermedi. Şurası da çalıştı ama o kadar bir şey vermedi. Yine 4 saatte hani daha düşük dip, düşük tepe, düşük dip, düşük tepe yapmış oldu. Ama şu dibinde üstünde kaldı. Şurada çok güzel bir şey vardı bunun ama o kadar bir yükseliş vermedi. O yüzden güvenli biraz long'u tuttum. Yoksa şurada kapatırdım. Birazcık daha acaba yükselme gelir mi diye bekliyorum. Neredeyse aynı hareketler. Şuranın işte dibi gördü. MFI'de özellikle. RSI'de de öyle. Dibi gördü. Biraz yükseldi. Sonra tam dibini oluşturdu. Oradan da yürüdü gitti. Burada da aynı şekilde. Fiyattan bağımsız bakmak lazım bunlara. Ama düşük tepe düşük dip bunlarda da işe yarıyor gibi bir şey. Şimdi burada iyi duruyor. Yani şurada dibin dibini gördü. Biraz yükseldi. Burada da toparladı kendini. Tekrar bir retest verdi ve yükseldi. Çok güzel. MF'yi tık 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 devam ediyor. Şimdi yatay süreçte. Bakalım ne olacak göreceğiz. O yüzden long'u birazcık daha güvenli taşıdım. Yoksa ilk haritada biraz %50'sini bozacaktım da şimdilik iyi gibi görünüyor gibi gibi. Sadece yarım saate bakayım. Aferin, burayı da tutmuş şimdilik. Şu tepe burada, tamam. Şundan daha büyük şey verse geçmesi gereken yer şurası. Tamam. Yarım saatte biraz yorgun ama bakacağız. Kırıldığı yer neresi? 382, 87 diyelim buna. Bir 500 dolar, 550, 600 dolar daha. Tamam. Şuraya aldığına göre buraya da alır herhalde. Başlar başlamaz zaten kırmızı mum verdi şerefsiz. Neyse. Şimdi biz o zaman ne yapalım? Shortlarımızı girelim. Sonra birazcık daha konuşalım. Sonra da kapatalım.
Aynı şekilde ne diyeceğiz? 88 150'yi gördüğüne göre 88 483 diyor. 480 88 483 479 479 2,5 dolar. Birazcık daha güvenli modda girelim. Ne olur ne olmaz. 88 niye girdik lan onu biz? İptal, iptal, iptal. Doğru girdik değil mi? 88 tabi. Tamam. 88 776 774 2,5 dolar. 89 68 89 0 64 5 dolar. Tamam. 618'de de biri denk geliyor. 89 558 diyor. 554 mü diyelim? 544 mü diyelim? 544 diyelim. 89 pardon 944. Buraya da bir 10 dolar. Tamamdır. Şimdi tamam. TP bölgesi hemen zaten şura. Bir ne diyor? 88 150 ise 88 156 diyelim. 88 156. Tamamdır. Short bölgemiz tamam. Long'a dediğim gibi giriş yapmamıza gerek yok. Zaten var. Tek üzgün olduğumuz yer 85'i beklerken 1000 dolar üstünden girmiş olduk. Yani neyse, çok da önemli değil. Başka buraya da kırıp giderse zaten 1.618'de 2.618'in 92 aralarında kaç? 100 dolar fark var. 110-120 dolar fark var. Tam 130 hatta değil mi? Bakayım 10 buradan 10 buradan 130 diyelim. 100 diyelim işte, neyse. Şunların da hepsini alır gider mi? Şurada likiditeler falan vardır. İyi satıldı burada çünkü.
Evet, böyle ekledik. 0.5'i de 214'üyle denk geliyor pazartesinin ama. Neyse, duruma göre bakacağız buralara. Manuel ekleme duruma göre şu sayılarda manuel ekleme yapabiliriz ama şimdilik bu kadar. Çakıştığı yerler. Bu ikinci çakıştığı yer. Bu daha güzel. 1618, 2618, 92 900 ile 93 arası işte. Onlar da şunların hepsini temizlemiş olur wick'lerin. Şurada tam temizleyemedi sanki. Şunları temizler. Gelmişken şunu da temizler sanki. Oradan bir tık bir tık belki yukarı. Şimdi aslında söylemek istediğim bugünlük şöyle bir şey var. Nerede bu? Şunu silelim. Ben ne olur ne olmaz diye şimdilik bir tane daha çizelim. Diğeri neydi? Tamam, aylık. Tabii çok karışık oldu böyle. Şunları gizleyelim artık. Gerek kalmadı. Tamam. Maviyi de gizleyelim. Aslında o da neyse, o son aylık mum şu anda kalsın. Bunun bir rengini değiştirip yeşil yapalım. Tamam. Şimdi şunu bir tamam. Şu dip. Şu da tepesi. Şimdi oldu mu? Bilmiyorum oldu mu? Bakacağız. Eksiler altta. Şunu da reverse yapalım. Eksiler altta. Acaba şurada bir yanlış mı yaptık? Ona bakacağım. Bir saniye. İlk önce şunu söyleyeyim sonra. Çünkü mümkün yanlış yapmış olabiliriz. Logaritmikte kaldıysa evet. Neyse, şuna bakıyoruz hemen. Birini normal. Birinde Şöyle. Evet. Birini normal, birinde logaritmik alınca bütün dip tepe yapısını şeyin neyi eksik? 618'i değil mi beyazın? Şunu da 618'ini açalım. Nerede o bebeğim? Hop. 0.618. Eğer bu arkadaş herkese kan ağlatmak istiyorsa bak şurada da 61 de denk geliyor. Şurada biraz oyalanıp buradan düşüp buradan da biraz oyalanıp 70'lerde şuraya bir ne olur ne olmaz diye, ne olur ne olmaz diye şuraya bir kutu çizelim. İkisinin denk gelmesi güzel. Bunları alır. Hatta şuradan evet. Şöyle fitil. 6'da zaten 618. Tamam. Şunun bir de neydi? 786'sını da açalım. Daha net görünsün. Tamam. Şu anda bu arkadaşın hem logaritmik hem lineer olarak Fibonacci'leri ikisini birden attığımızda ilk birinin 786'sı, birinin 618'i. Şurada 0.5 bölgesi var. İlla ki buradan bir şeyler planlayan olmuştur. Ama orayı da artık delip geçerse şurası neredeyse mükemmel gözüküyor. Böyle uzatalım. Yani neredeyse mükemmel gözüküyor. Ama tabi burada böyle kapanış yapmayacak. Şöyle gelecek çabucak, çat diye koyacak, çıkacak gibi bir durum olursa güzel olur. O zaman harbiden spot almak için bir şeyler denenebilir. Şu 618'in de burada çakışması güzel. Tabi bu ay daha bitmedi. Ama şu bizim kutumuzu şurada ne diyelim? Long soru işareti diyelim. Kalsın böyle. Burada şimdilik kalsın. Bir aylık baktık ama şöyle yani buralar güzel yani. Şunu da delmeyecek ama. Şunu alır yani en fazla wick olarak altında kapanış yapmayacak. Haftalıkta da. 54-58 arası diyor. Daha da küçültelim biz bunu bence. Şöyle. Şöyle bir şey. Başka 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 başka. Şuna geri gelelim. Çünkü burada bir ufak bir yanlış yapmış olabiliriz.
Haftalığı da açtık. Çünkü bana da tuhaf gelmişti bu şey. Logaritmikte mi kalmış? Yok, güzel. Aa, hoş, bu kadar da şey de oynamaz da güzel kalmamış. Aşağıdaki bölgelerin çakışması daha güzel tabii. Tamam. Başka bir şey sanırım anlatacak bugünlük pek bir şey yok. Dediğim gibi pozisyonumuz devam ediyor. Devam etsin. Bunu da şuradan çıkarmamın sebebi yapılarına birbirine benzemesi. Yani çok kişi çok şeyler çiziyor. Ben de kendime göre işte yorumluyorum ben. Hani bilmiyorum ne olursa sa yani. Şu arkadaş şuralarda bir yerdeyiz. Hangisindeyiz? Onu bulamıyoruz. İşte onu bulmak lazım. Şuraya bir mesela şey diyelim. Biri diyelim şuraya mesela. Şurası önemli. Aynanın biri de şurada. Yani mevzu bunu kırmış. Ondan sonra güle güle. Ama şuradan dönmüş olsaydı, yani şöyle yapmış olsaydı gibi bir şey. Bunun altı da buralara denk geliyor. Yani 70'ler. Aslında o da mümkün. Yani şuranın da tam ATH'ı da önceki yatay süreci de almış olur. Ama güzel bir wick. Yani her şeyi yapabilir. Yani orada panik satışı şu bu falan filan derken çarşı pazar karışabilir. Bugün ben bayağı yine oturdum ekran başında. Hani şunu gördüm özellikle. Bir aylığa baktığımızda tabi burada yani düşünün ki o kadar para giriyor, o kadar şu oluyor, bu oluyor derken bile para akışı şuradaki 2021'deki gibi değil. Ve gerçek para, yani büyük para fiyat yükselmesine rağmen, çıkışta. Sürekli para çıkıyor. Hani fiyat tepe veriyor ama para çıkıyor. Bu önemli bir şey. Şurada bir bak bunu da yani noktasal delmiş gibi bir şey. Yani aylıkta net bir düşüş var. MF de tepeden artık düşmüş. Düşük tepe yapmış. Bir daha yapmış. Şuradaki düşük dibi de artık delmiş. Yani heavy şuraya. O da 50'ler zaten.
Kendini 50'de ne zaman bulmuş? Şuralarda. Daha öncesinde bizim için önemli. Şuralar. Yani. Şurada ufak bir kırılım var. O kırılıma tutunması lazım. O da 48-50 arası işte. Yani o düşüşte hani fiyat fazla düşebilir. O biraz yükselip biraz şey yapabilirler yani. Yani buraya dönüş yeri için bu ikisine bakmak lazım. Daha işte bir sürü şey var da ben bunları kullandığım için bunları gösteriyorum. Bir haftalığa geri alıyoruz. İşin tuhaf yanı burada daha erkende. Yani hani satışlar 42'den beri başlamış yani. Hani soğutuyorlar, yeni çıkartıyorlar ama hani para akışı 43'lerdeki kadar değil. Yani fiyatla tam orantılı gitmiyor. Birlikte yükselip birlikte çıkarsa ama geniş açıya baktığımızda sürekli düşük tepeler, düşük tepeler vermiş. Burası bir dip olur mu? Buradan bir son bir fake yukarı atar mı? Zaten burası da artık destek bölgesi yani haftalıkta. Hani büyük yükselişlerin burası önemli. Şurada en son buraya geldiğinde ne yapmış? ATH vermiş. Buraya geldiğinde en son ne yapmış? Yine ATH vermiş. Buraya geldiğinde zaten neredeydi en son? 24.000 dolarlardaydı. İşte 75.000 dolarlara kadar çıktı. Yani ama buraya da delip geçerse sanki şurası güzel durur o zaman. Yani buradaki düşüşlere artık bunlarla birlikte, haftalıkla birlikte bakmak lazım gelecek. Bir de şöyle bir durum var. Hiçbir zaman çat çat diye çıkmaz. İlla ki bir yerlerde biraz sürünür. Yani buradaki gibi. Tamam, ateş verdi ama süründü. Şurada süründü. Burada yeterince süründü. Hani asla ve asla şunu yapmayacak yani. Buradan düştü. Çat buraya geldi. 1-2 gün sonra buraya çıktı. Yani burada en sürünür biraz. Toplar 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 toplar. Yeterli yakıtı bulduğu anda da çat yukarı vurur. Burada ya da burada. Artık hangisinde şey yaparsak. Burası da güzel görünüyor gerçekten. O yüzden de şurada da olabiliriz. Son bir fake, şunları topla. Şurayı da topla artık. Şuraya böyle bir korkut insanları. 70, 70, 72, 73 arası falan şuralarda işte. Şurada da alınmamış bir şeyler vardır illaki. Şurada insanları bir korkut. Aha ayıya mı girdik, son tepeme ihlal ediliyor falan deyip dedirt dedirt dedirt. Oradan sonra tekrar yukarı kır. Ve işte başka yerlere şuraya o zaman 150K, 130, 130, 130, 140, 150 diye gider. Ama benim sanki Sanki gözü aşağı bakıyor hala. Hiçbir doğru düzgün şunların ikisi birden yani hani haftalıkta aylıkta hepsi aşağı bakıyor yani. Bu kadar aşağı bakmaması lazım. Başka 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 başka. Sanırım başka bir şey yok. Emirlerimizi izledik. TP noktalarımızı koyduk. Aşağı niye kırıyorsun arkadaşım sen? Yukarı gitsene birazcık daha. Sanırım başka bir şey yok. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ha pardon. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Demo hesaptır. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım iyisinizdir. İyi geceler.